Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Oyunda ve bugün size Big Dig'in üçüncü bölümünü çekeceğim. Big Dig sizinle birlikte olsun. Ee, bildiğiniz üzere ilk bölümü attım ben YouTube'a. İkinci bölümü de atacağım ve üçüncü işte ikinci bölümü de attım ve üçüncüdeyim sıra. E, sıra sıra böyle on bölüm, yirmi bölüm, otuz bölüm belki. Hani sizin e, isteme şeyinize bağlı. Ben karışmam ona. Hani baktığınız Big Dig'i çok sevdiniz. Ben size isterseniz seksen doksan bölüm çekerim. Ama sizin e, sevip sevmemenize bağlı. Şimdi bir dakika. Abi aslında çıksam öldürürler benim. Şuraya aslında bir dakika. Şimdi ben ne yapacağımı biliyorum. Ender'in istemişim. Başka ne lazım bana? Taş. Bir tane de kömür lazım. Oldu mu? Tutu da mı? Işınlandım. Ergen kalbim. Giyinin en güçlü giyinin. Ta. Za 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 za. Dediğim gibi arkadaşlar. Ya bir dakika, şu internetin sesini bir kısmak lazım abi. Bıktım ya. Yeter ya, yeter. Hem boş ver. Devam ediyorum. Ve hadi be abi, gece yaptınız her tarafı var ya. Saat buraya ne isim koysak? Benim altmış style'daki evim. Evet, tamam bu iyi. Lan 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 isim koyacağız. Evet. Sığınak desem yok. Ya boş yer abi, buraya isim koyulmaz ya. Gece şu anda farkındayım. Yolda giderken hatırlatın arkadaşlar. Şey yapalım. Ay. Koyun yani yün toplayalım. Öyle güzel olur.
Şimdi dört tane taş daha buldum abisi. Şimdi bakalım ben bir gezineyim şuralara. Şu çiçeğin adı neymiş ya la? Aha. Şu ne? Ne şeymiş lan? Neyse ya. Yay. Bow yazalım. La bow bow. Eskende şu bow. Bunu yapımını zaten biliyorum. Oo, şunlar. İşte. Tamam ya, ben buradaki zaten <clears throat> her şeyi bitireceğim. Tamam. Ya abi. Her sabah oldu be. Gö bak sabah oldu. Hemen benim buradan topuklamam lazım. Çabuk. Kırıl. Adam ol. Şimdi ben şu torcu da alayım. Belki bir işime yarar. Şunları koyayım da. Abi hızlı çık. Hızlı abisi. Hadi abisi. Abi bu Sky, Skyblock bizim anamızı ağlatır. Ben size söyleyeyim de. Eh mal ölmüş.
Anam köpük. Kemiğim var mı? Allah cezanı vermesin köpek. Ölün lan bana ne? Hepinizi öldürün Allah, karışmam ha. Şimdi. Şimdi ben buraya medeniyet kursam mı abisi? Şu karşıya kursam. Evet ya, karşıya kurayım, ne olacak ki? Hızlı koş kardeş. Kardeş. Ulan sen oraya gidene kadar Ender gözünü kullanacaktım ben. Tamam ben, ben. Tamam da ben buraya medeniyet kururum. Şimdi bana lazım olan şey şu. Seni şuraya alayım kardeş. Eyvallah. Şimdi çek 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 çek. Oh my shit. Motherfucker. Ulan hemen küfür ediyorum. Ne bu oldu çocuğum lan bu? Benim sevenim çok, yemin ediyorum bak. Lan şunu kır. Bu bununla kırılır mı? Bununla hele hele hiç kırılmaz. Bana mecbur bu lazım. Al, iki dakikada gördüğünüz üzere kırıyor. Şimdi kro. Ben bunları çık çık çık. Lan bro. Hı, tamam doğru söylüyorsun lan. Doğru. Aferin. Aferin lan. Çalışıyorsun lan sen. Yemin ediyorum çalışıyor. Sana adam olur la. Alex misin ne malsın artık. Ben bu skin'i hiç sevmedim ya. Ama artık gözüme girmeye başladı ama. Aferin lan. İyi iyi fikirlerim var. Mallık yapmıyorum en azından da. Ana. Bizim haritada burada ev yaptığımız gözüküyor ya la. Tamam. Tamam. Oh. Şimdi bu herhalde bitene kadar ben burayı tamamlayayım bak. Eğer tam o şeyde biterse var ya, komboda biterse sizin adında.
Nokta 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 ederim. Onu söyleyeyim. Ben bir kere ben abim onu söyleyeyim de. Ne var buna karışma. Konuda bir şey var ya. Elimden çekeceğiniz var. yirmi tane kalmış. Yeter la. O kadar büyük yapmak gerek yok. Zaten chest yapacağız. üç kat oldu. Bir kat daha çekelim hadi üstüne. Tamam da bundan çekmeyek ya. Şu taştan çekek. Taş zaten bir işe yaramıyor. Bari hani bunu yapmaya şey yarasın. Ne diyeyim? Anlatacağım. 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 Dakika şimdi. Aynen. Aferin kızıma. Şimdi. Şimdi şimdi şimdi. Sen de bir de şöyle abicim. Eydan. Tik tik. Tik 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 tik. Anam yetti ya la. La var ya tam da yerinde yetti la. Yemin ediyorum tam yerinde. Şimdi burayı kapacağım çatı olarak. Kapatacağım tabii ki de. Evin çatısı mı olmayacak? Ben bir alayım şuradan. Thank you, thanks. Eyvallah kardeş. Kro. Acayip hayvanlara benziyor. Allah belanı vermeye. Acayip hayvanlara benziyirsen. Tam da bunu al. Abi illa yani bana bunu kırdıracaksın. Sonra tekrar taktıracaksın yani. Yani illa benim küfür etmemi istiyorsun. Lan. Kılıca benziyor abi şu. Şu oka benziyor. Şu da yaya benziyor. O ne biçim şey lan öyle. Abi bir cinli bir bokluğu var ama dur bakalım. Hani Hexxit gibi bu da bizim ağzımıza sıçmaya çalışırsa hani ben size söyleyeyim. Olabilir yani. Anam. Torch. Torch neredesin lan Torch? Lan Torch sen işin gücün orada kalma. La azıcık çalış la Torch. Torch. Torch.
Oh be. Tamam. Bir tane de şöyle tavana koyalım. Tavana koyayım, şuraya koyayım ha. Bir tane de şuraya. Tamam ya. İşte abi benim istediğim bu medeniyet kurmak istiyorum ben. Anlamıyorsunuz mu yani beni? Tamam da sana da ihtiyaç kalmaz artık. Al demir, iron, paket. Demir, iron, paket. Ben July, ben July, up, up September. Oh, çubuk da geldi. Eh. Kebap. Şimdi Şimdi ne lan? Slime. Hmm. Bunları iyice bir koyayım ben buraya. Yani ne olur ne olmaz. Kötü alıştırmamak lazım kendimizi. Abi daha demin dışarıdan garip bir ses geldi. Duydunuz değil mi? Duydunuz. Ulan o ses bizim ağzımıza sıçarsa niye ses etsin lan? Ben hiçbir şeyden korkmam. Hele bittik de hayır. Şimdi ev diye koyalım buraya ismini. Tamam. Ev yazınca mı çıkacak? Ne yapacak? Ha, e, bak böyle. Eh, tamam. Bir kilometrelik yani hani. Öf, odan sonra odamın zaten demek ki lazım. Abi ileride bir, bo bir bokluk var ama dur. Abi, abi, abi çözeceğim. Tamam hadi gidelim. Şimdi <clears throat> ava gidiyorum. Demir avına. Elmas bir dakika. Elmas blok nasıl ona bakacağım. Ah. Bir aman. Blok. Aa, aynıymış ya. Tamam la, tamam tamam la, tamam la.
Ee, arkadaşlar yok box. Sonra hani başka ne diyeyim? Ağzına buldum. Çık şuradan. Sonra efendime söyleyeyim. Ne çekeyim başka? Efendime söyleyeyim de burada hiç demir memir falan yok. Ulan ne fakir. Ulan ne fakir. Ulan ne fakirsiniz lan. İlk bölüm zenginlikti. İkinci bölüm daha zengindi. Üçüncü bölüm pırt. Yemin ediyorum üçüncü bölüm ağzımıza sıçtı bizim. Bu ne lan? Bu ne la? Abi mal mal icatlar çıkartmışsınız bu BigDig malında. Zaten sevmiyorum şu malı. Bir elmas bulamadı ya. Bir elmas çıkmıyor. O ne lan? Has. Arı kovanı galiba bu. Bu kırılmıyor la. Hı, kırılıyormuş. Aşağısı bir boka benziyor ama. Aa, elmas mı la bunlar? Tin ore ne la? Neyse bir bok yapılıyordur bundan. Sen kalsın. Ha, tamam. Tamam tamam. Allah belanı, gece oluyor. Gece oluyor, eve koş. Eve koş. Eve koş. Allah'ım, zombiler sıçacak ağzımıza. Çabuk koş lan eve, koş lan, koş koş koş. Zombiler sıçar ağzımıza. Hayır arkadaşlar, öldürürüm de şimdi Enderman falan vardır. Yemin ediyorum uğraşmak istemiyorum ya. La biraz daha hızlı koşamaz mısın? La sen gidene kadar gece oldu la.
Sonra bana diyorlar ki sen niye Alex'i sevmiyorsun? Alex sevilir mi lan? Ulan bir Alex de Souza'ya bak lan, bir de buna bak. Abi adam bundan iyi. Ay o adam bundan iyi lan. Yemin ediyorum gitmesine çok üzüldüm. Ağzına sıçayım, ağzına sıçayım, ağzına sıçayım. Abi hızlı git abi. Abi gece bir de hero. Adam. Ben demedim abi. Abi ben demedim mi senin ağzına sıçtım ben. Ağzına sıçayım, ağzına sıçayım, ağzına sıçayım, ağzına sıçayım. Abi koş. Koş abi koş. Abi koş bir kaos ne olur Allah belanı vermesin siye. Siye. Göt gelme göt, ağzına sıçarım senin ağzına sıçtım. Göt kafası ne olur götün yemiyor değil mi? Ağzına sıç. He Erol bırakmasam var ya. Oh be ağzına sıç. Abi ne oluyor lan? Açlık. Abi ödüm bokuma karıştı. Oh be. Yemin ediyorum ödüm bokuma. Tüyü diken diken oldu. Öleceğim diye tırstım lan. Allah belanı vermesin senin. Alex. Uy. Ulan bir su verin. Uy. Ulan oyunda değilim Allah'tan, yemin ediyorum var ya. Ödüm bokuma karıştı lan. Korkudan. Ulan öldüremem dedim. Adam bir de yavaş koşuyor. Allah. Allah. Kapışırdık. Ödüm bokuma karıştı. Yemin ediyorum ödüm bokuma karıştı yani. Ne bu ne la? Hasbinallah. Ne yapılıyor abi bundan? Ne yapılıyor ya? Ne yapılıyor bundan? Hayır.
Ha, boş işler müdürü. He yani boş işler müdürlüğünü mü yap? Ulan. Ulan bir sus. Ulan. Ulan ağzına s- Ben senin bilgisayar diye ağzına sıçayım ağzına. Ula kazma la kazma dümbüllü. Öf. Ulan hem korkan benim abi. Yo abi evden çıkılmaz ya. Ulan ödüm bokuma karıştı. Neyse. Hasbinallah ya. Ben burada videoyu bitirsem mi? Gece oldu çünkü. Yine yatakta toplamadık. Evet arkadaşlar. Ee, videonun sonuna geldik. Üçüncü videomuzun. Hoşça kalın. Ne diyeyim daha. Karalar. He bu arada izlemeyi unutmuyoruz. Lütfen. yirmi iki dakika olmuş la. Yuh.